Herkese selam. Gençler merhaba, Güven Hocanız ben. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Ne yapacağız bu videoda? dokuzuncu sınıflar için yazılı çalışması yapacağız. Bir video çekip göndermiştim zaten. Bu ikincisi. Tabii devamını istiyorsanız bunu da belirtirseniz yorumlarda hani üçüncüyü de hazırlayabilirim. Bunu da söylemişken kanalın da biraz büyüyüp gelişmesi için sizlerden destek ve rica ediyorum gençler. Önce işte abone değilseniz abone olursanız, işte bir like atarsanız veya bir yorum yaparsanız sevinirim. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız kanalın büyümesi ve gelişmesi için sizden böyle bir destekte bulunmanızı rica ediyorum. Dedikten sonra hemen şimdi sorulara geçeceğiz. Fakat soruları önce kendiniz çözmenizi rica ediyorum. Konu eksiğiniz varsa konu anlattığım videolarımızı izleyin. E, oynatma listesinde bunlar var. E, fizik bilimine giriş ünitesi var. İşte madde özellikleri var. Kuvvet hareketle ilgili e, oldukça kapsamlı güzel bir video var. Önce onları lütfen izleyin. dokuzuncu sınıf oynatma listesi. Ondan sonra oradaki eksikler tamamlandıktan sonra buraya gelip buradaki yazıları incelerseniz faydalı olacaktır. M E B'in bu hazırlamış olduğu senaryolara uygun olması için özen gösterdim. E, hepinize şimdiden gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum ve birinci soruyla başlıyorum. Gençler, birinci sorumuz nedir? Doğrusal bir yolda hareket eden bir araba hız zaman grafiği verilmiş. Buna göre araba diyor sekiz saniyede kaç metre yer değiştirmiştir? Şimdi burada bilmeniz gereken bilgi nedir? Hocam yer değiştirme. Yer değiştirmeyi nasıl bulacağız? Gençler, elinizde eğer V T grafiği varsa, ne demek V T? Hız ve zaman grafiğiniz varsa, bu grafiğin altındaki alanlar size yer değiştirmeyi veriyor. Dikkat edin, altındaki alanlar. Hangi alan? İşte bu x ekseninin e, altında kalan alanlar. Eğer bu alan, gençler bu alan, bu x ekseninin, hatta şunu da şöyle çizeyim bakın, x ekseni burası. Bunun şu üzerinde kalan şuradaki alanlar ve şu altta kalan alanlar bize yer değiştirme verecek. Peki üstteki ile alttakinin farkı ne olacak? Üstteki alan, yani şuradaki alandan bahsediyorum. Bakın şu bir alan. Şuradaki de bir alan. Dikkat edin. Şurası. Çünkü neden burada aşağı indik? E, grafik çünkü aşağıda. Sonra burada bakın tekrar yukarı çıkmış grafik. O zaman hemen burayı tekrar tarıyoruz. Bakın şu şekilde taradık. Bu alanları bulacaksınız. Gerçekten de bu geometrik bir şey yani. Geometrik olarak alan bulacağız. Bu alanlar bize yer değiştirmeyi veriyor. Yukarıdaki alanlar cismin pozitif yöne gittiğini söylüyor bize. Alttaki alanlarda cismin negatife gittiğini söylüyor. Yani bunlar pozitif yön, bunlar negatif yön. Şimdi bakalım bu araç için neler bulacağız. İlk iki saniyede bu cisim pozitif yönde şu tarafa doğru ne kadar yol almış veya yer değiştirmiş? sekiz çarpı iki yani on altı metre kadar bir yer değiştirme yapmış. Peki hangi yönde? Pozitif yönde. Nereden anladınız pozitif olduğunu? X ekseninin üstünde kaldığı için. O zaman pozitif yönde bizim bir on altı metrelik bir yolumuz var.
Sonra iki ile dördüncü saniyeler arasında bakın cisim negatif yöne doğru gitmiş. Nereden anlıyoruz? Çünkü bu grafiğin alt tarafına kalmış. Yani x ekseninin altına kalmış. Peki buranın büyüklüğü ne kadar? iki ile dört arasındaki mesafe şuradan iki. E burası zaten şuradan dolayı on iki. E bunu çarptığınızda on iki çarpı ikiden yirmi dört metrede burası geliyor. Fakat dediğimiz gibi bunun eksi olduğunu unutmayalım. O zaman eksi tarafta da bir yirmi dört metre yolumuz var. Sonra dördüncü saniyeden sekizinci saniyeye kadar bu hareketli, yani şurada dört saniye boyunca dört saniye boyunca şurası da ne kadardı bakın, şurası işte on altı idi bu. on altı burası. Çarptığımızda şuradaki alanı altmış dört metre olarak buluyoruz. Artı yönde. Çünkü grafiğin üst tarafında kaldığı için. O zaman artı yönde de altmış dört metremiz var mı? Var. Ne oldu şimdi hocam? Bakın burada artı yönde toplamda seksen metremiz var. Ve negatif yönde de yirmi dört metremiz var. O zaman ne yapıyorum? Artıdan eksiği çıkarttığımızda elli altı metre, yani artı yönde tabii çünkü artı daha büyük. Bir delta x'imiz var. O zaman yer değiştirmem neymiş? elli altı metre diyorum. Buradan çıkan en önemli sonuç nedir? Eğer elinizde bir V T grafiği varsa, hız zaman grafiği varsa, bu grafiğin x ekseniyle oluşturduğu bölgelerin alanları size yer değiştirmeyi veriyor. Bu yer değiştirme eğer üst taraftaysa artıdır, alt taraftaysa eksidir. Nokta bitmiştir. Bu sorularda bunu yapıyoruz gençler. Tamam. Benim sorularda da buna benzer bir soru var. Orada da lütfen aynısını yapınız. Peki. İkinci soru. Aynı sıcaklıktaki X, Y, Z cisimlerine ait hacim ve kütle değerleri aşağıdaki tabloda verilmiş. Burada hacim ve kütleler var. Şimdi bu X, Y, Z cisimlerinin öz kütleleri sırasıyla D X, D Y, D Z ve bunlar arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Gençler, hatırlamanız gereken önce formülümüz var. Neydi o? D eşittir M bölü V. Dede muzu böl ver. Neydi bu? İşte yoğunluğu bulmak istiyorsanız kütleyi hacme bölüyorsunuz. Peki tek tek yapalım şimdi. Önce X cismi için yapalım. D X. D X'i yapıyorum. Yani X'in yoğunluğunu buluyorum. Ne dedim? Kütlesini hacmine bölüyorum. Kütle burada dört M, hacim burada iki V. dört M'i iki V'ye böldüm. Ne geldi buradan? dört bölü ikiden iki. D Y. Onun da bakın kütlesi dört M. Hacmi üç V. O da ne yaptı bakın? dört bölü üç. Yani buradaki e, M V e, ifadesini yazmıyorum. Hani kafanız karışmasın diye. Burada geldik D Z'ye. Kütlesi ne kadar? Bakın iki M. Hacmi ne kadar? O da iki V. Ve buradan ikiler sadeleştiğinde bir geliyor. Şimdi bunları büyüklük sırasına alacağız. Şimdi sayılara bakıyorsunuz burada. İşte iki, dört bölü üç ve bir. Şimdi burada hangisi büyük? dört bölü üç gençler yaklaşık olarak işte bir nokta üçlerde bir şey. üç, üç, üç diye devam ediyor. Önemli olan büyüklük sırası olduğu için. İşte iki en büyük, sonra bir nokta üç, sonra bir. Yani D X en büyüktür D Y'den ve en küçük de D Z. Sıralamamız bu şekilde oluyor.
Üçüncü soru, ivme zaman grafiği var. Başlangıçta da hareketsiz olan bir aracımız var ve bunun bizden hız zaman grafiğini çizmemizi istemişler. Hız ve zaman grafiği. Şimdi öncelikle bu tarz sorularda e, sizden bir grafikten grafiğe geçiş istiyorlarsa hemen buradaki dört ve sekizi sizin de kendi grafiğinizdeki yere uygun bir şekilde şu aralıkların da orantılı olmasına özen gösterin. Yani burası dört, burası sekiz. Bunu yazdıktan sonra başlangıçta hareketsiz, yani başlangıçta hızımız yok. O zaman şu noktadan başlayacağımızı da belirtelim. Şimdi gelelim ivme zaman grafiğinde biz hızı nasıl bulacağız gençler? Birinci soruyu hatırladınız mı? Birinci soruda demiştik ki elimizde eğer V T grafiği varsa bunun alanı size neyi veriyordu? Yer değiştirmeyi. Eğer elinizde ivme zaman grafiği varsa ivmeyi A ile gösteriyorduk, hatırlayın. Yani elimizde bir A T grafiği varsa biz buradan da delta V'yi bulacağız. Yani ivme zaman grafiğinin şu alttaki alanı, şuradaki alanı bana hızda ne kadarlık bir değişim var onu söylüyor gençler. Hızda ne kadarlık değişim var. Burası üç, burası dört, çarptığımda burası on iki oluyor. Yani benim hızımda on ikilik bir değişim olacak. Yani burası delta V'yi vermiş oluyor bana. Hızda on ikilik bir değişim var. E başlangıçta hızım ne kadardı? Söyledik onu, sıfır. O zaman on ikilik değişim olacak. Yani beni sıfırdan alacak, on ikiye götürecek. Dördüncü saniyede benim hızım şuraya gelecekmiş gençler. on ikiye gelecekmiş. O zaman başlangıçtan hemen buraya geldim. Tamam. Sonra dört ile sekizinci saniyeler arasında bakın ivme sıfır. İvmenin sıfır olması ne demek? İvme eğer sıfırsa demek ki hız değişimi sıfır. Hız değişimi sıfır ne demek? Hız değişmiyor demek. Yani hızım on ikiymiş, yine on iki olmaya devam ediyor. Nereye kadar? sekizinci saniyeye kadar hızım on iki olarak kalmaya devam ediyor. İşte grafiğimizi bu şekilde çizmiş oluyoruz. Birinci ve üçüncü sorudan öğrendiğimiz en önemli bilgiler. Bakın tekrarlıyorum. Elinizde V T grafiği varsa alttaki alan size yer değiştirmeyi verecektir. Eğer elinizde A T grafiği varsa alttaki alan hızdaki değişimi verecektir. Hızınız ne kadar değişti. Tabii yine burada da mesela pozitif ve negatif durum yine söz konusu. Bu x ekseninin, yani zaman ekseninin üstünde kalanlar hız değişiminin artışta olduğunu, yani pozitif olduğunu, altında kalsaydı da hızın azaldığını, negatif yönde olduğunu anlayacaktık. Dördüncü soru. Şekil birdeki gibi diyor, yetmiş beş santimetre küp seviyesine kadar su dolu olan kaba hacmi bilinmeyen bir cisim atıldığında şekil ikideki gibi yirmi santimetre küp su taşıyor. Buna göre cismin hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi bu şekilde geometrik şekli düzgün olmayan cisimlerin hacmini bulurken yaptığımız şey belli bir seviyeye kadar su dolu kaba bu cismi atmak ve onun yükselttiği ve taşırdığı sıvıyı bulmak. Ne kadar yükseltmiş? Önce yetmiş beş. Daha sonradan bunu yüze kadar yükselttiğine göre, yani eski seviye şurada bir yerde yetmiş beş santimetre küp. Demek ki şurada bir yirmi beş santimetre küplük bir yükselme söz konusu taştan dolayı. Şu taştan dolayı.
Ve yine de e, buna rağmen bir de şey olmuş. Bakın dikkat edin. Taşma da olmuş. yirmi santimetre küpte taşmış. O zaman benim bu cismimin hacmi ve cisim hem yirmi beş santimetre küp şurada bir yükseltme yapmış. yirmi beş santimetre küp burada artı bir de yirmi santimetre küp taşırdığına göre onu da ekliyorum. Ve cismimin hacmini gençler kırk beş santimetre küp olarak buluyorum. Şimdi buraya lütfen dikkat edin. Bir cisim kendi hacmi kadar sıvının yerini değiştirir. E bu cisim ne kadar sıvının yerini değiştirmiş? yetmiş beşten önce bir yirmi beş yükseltmiş. Bir de oradan yirmi taşırmış. Dolayısıyla ikisini de toplamak gerekiyor. Beşinci soru. Sürtünmesi yatay düzlemde bulunan K L cisimlerine büyüklükleri verilen kuvvetler şekillerdeki gibi yatay doğrultuda uygulanmaktadır. İşte görüyorsunuz uygulanmış. Ona göre cisimlere etki eden bileşke kuvvetlerin büyüklükleri oranı R K bölü R L nedir? Şimdi önce şuradan başlayalım. Bu iki kuvvet bir cisme aynı doğrultuda ve aynı yönde uygulandığı için bunların bileşkesi bulunurken, yani R K'yı bulurken gençler bileşke kuvveti bulurken cisimlerin bu kuvvetlerini topluyoruz. Yani bileşke R bir artı R iki olmuş oluyor. Ee, özür dilerim, F bir artı F iki olmuş oluyor. Yani dört artı sekizden on iki Newton. Aynı yönlü kuvvetler toplanıyor. Peki zıt yönlülerde ne yapıyoruz? Zıt yönlülerde hani biri sol tarafa on iki, biri sağ tarafa altı. O zaman çıkartacağız. Hatta bu taraf daha büyük olduğu için sol tarafa doğru altı Newton olduğunu söyleyebiliriz. Yönleri de göstermek gerekirse işte bu sağa doğru on iki Newton, bu ise sola doğru altı Newton büyüklüğünde olacak. Sormuyor ama biz onu ekstradan söyledik. R K bölü R L'yi soruyor gençler bize. O zaman R K bölü R L eşittir. K'yı ne bulmuştum? on iki. on iki Newton. Bunu da altı Newton buldum ve bunları ben oranladığımda cevabım iki çıkacaktır. R K bölü R L. Evet, özdeş cam kaplara doldurulan X, Y, Z sıvıları şekildeki gibi durmaktadır. Sıvıların cam kapla arasındaki adezyon kuvvetleri arasındaki ilişkiyi soruyoruz. Bu tarz sorularda dikkat etmeniz gereken yerler tam da şuradaki bölgeler. Bakın şu bölgelere iyi odaklanın. Ne var burada? Şimdi Z'de, özellikle Z'de sıvı cama, cam kapa yani tübe, tüpe daha fazla yapışma eğilimi göstermiş. Bakın cam kaba çok fazla yapışma eğilimi göstermiş ki adezyon zaten hatırlarsanız yapışma anlamına geliyordu. Yani bir sıvının bir başka maddeyle olan etkileşimi. Kohezyon neydi? Sıvı maddenin kendi molekülleri arasındaki çekim kuvvetinden kaynaklanan bir durumdu. Şimdi burada mesela Y'de de yapışma eğilimi çok az. Bakın hatta Y sıvısının moleküller arası Bir arada durma isteği daha fazla. Moleküllerin bir arada durma isteği daha fazla. Yani kohezyonu daha fazla. O zaman yazalım. Y için kohezyon büyüktür adezyondan. Z için adezyon daha büyük. Bakın yapışma eğilimi daha fazla. Adezyon büyük kohezyondan. Burada ise bir denge söz konusu. Adezyonu ile kohezyonu denge halinde. Şimdi biz adezyonları aradığımız için en fazla yapışma eğilimi Z'dedir. Dolayısıyla A, Z en büyükleri. Daha sonra A, X ve yapışma eğilimi en zayıf olan A, Y olacaktır. Cevap bu şekilde sıralanır. Evet, şimdi yeni bir soru, yedinci soru. Bir aracın hız zaman grafiği verilmiştir. Buna göre aracın hangi aralıklarda ivme vektörüyle hız vektörü zıt işaretidir? Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu sorularda bu sorunun çok benzerinin hızla ivmenin aynı yönlü olduğunu soruyordu. Ben de burada küçük bir değişiklikle onu zıta çevirdim. Şöyle yaptım. Şimdi aynı yönlü olanla zıt yönlü olan ne demek? Yani buradan ne anlayacağız hocam biz, bu ne demek istiyor? Ee, öncelikle şunu söyleyelim. Eğer ivme ile hız gençler aynı yönlüyse, yani ikisi de aynı tarafaysa, örneğin ivme de bu tarafa ve hız da bu tarafaysa veya tersi olabilir. İkisi de bu sol tarafa olabilir. Bu cismin yavaşladığı anlamına geliyor. Ee, özür dilerim, hızlandığı anlamına geliyor. Buradaki olay hızlanma. Çünkü aynı yönlü hızlanma. Benim kendi sorumdaki yavaşlama olacak. Neden? Çünkü ivme ile hızı zıt diyor. Yani örneğin hız bu tarafadır da ivmeniz bu tarafadır gençler. İşte burada ivme ile hız ters yönlü olduğu için burada yavaşlama söz konusu olacak. Ne demek bu? Şimdi bir cisim düşünün. Şöyle bir cismimiz var. Bu cismin şöyle bir hızla ilerlediğini düşünelim. Bir V hızıyla ilerliyor. Ve bu cismin hızlanmasını istiyoruz. Hızlanma demek cismin hızının artması anlamına geliyor ya. Bunun için de ivmelenmesi gerekiyor. Ee, hızlanıyorsa demek ki aynı yönde bir ivmelenmeye ihtiyacı var. Yavaşlıyorsa da o zaman zıt yönde bir ivmelenme olacak ki hızı gittikçe azalsın. O zaman ben burada madem zıt arıyorum, yani yavaşlamayı arıyorum. Benim istediğim şey burada şu an yavaşlama. Grafiğe geliyorum. Nerede hızlanmış, nerede yavaşlamış onu bulacağız. Şimdi dikkat edin. Birinci bölgeyi bir inceleyelim. Birinci bölgede başlangıçta hızım nedir? Bakın başlangıçta hızım, hız zaman grafiği olduğu için hızım sıfır. Hıza sıfır dedik. Sonra birinci zaman aralığında hızım gittikçe artıyor. Bakın zaman ilerledikçe hız değerim de artıyor, artıyor, artıyor ve en son şurada V diye bir değere gelmiş. Bakın hız değerim artarak V'ye gelmiş. Sonra ne oluyor? Burada hızlanma olduğu için ben bunu istemiyorum tabii. Ben çünkü yavaşlamayı arıyordum. Dolayısıyla bu ifade olmuyor gençler. Dikkat. Bu olmuyor. Hatta buna şöyle bir çarpı koyalım. Bu olmuyor. ikiye dikkat edin. ikide belli bir hız değerim varken zaman ilerledikçe hızım azalmış, azalmış, azalmış ve tekrar burada hızım sıfır. Hız burada sıfır. Şimdi düşünün, sizin burada bir V diye bir hızınız vardı. Artık yok, sıfır. Demek ki burada bir azalma söz konusu. Ben de azalmayı istediğim için o zaman burası olur. Yani bu iki numarayı alıyoruz.
Peki üç numaraya geldik ki en çok hata burada yapılıyor. Gençler en büyük hata burada yapılıyor. Burayı lütfen iyi dinleyin. Bakın bu bölgede ne oluyor? Şimdi dikkat edin. Benim burada hızım sıfır. Öğrenci şöyle düşünüyor. Yani burada grafik böyle aşağı iniyor. Tamam, yavaşlamış hocam, bu çok güzel. E burada da yavaşlamaya devam etmiş diyor. Fakat şunu gözden kaçırıyor. Ya bu noktada cisim durmuş. Bak dikkat et, hız burada sıfır. E duran cisim nasıl yavaşlasın? Zaten durmuş. Dolayısıyla burayı şöyle yorumlayacağız. Başlangıçta şu an burada hız yok, sıfır. Zaman içerisinde hız artmış. Bakın hız artmış. Dikkat edin, belli bir değere gelmiş. V değerine ulaşmış. Sadece buradaki eksi işareti bize yön anlamına geliyor. Yani ne demek bu? Ee, bir yöne doğru giderken hemen oradan bir U dönüşü yapıp tekrar geri gelmiş. Şu. Yani buradaki eksi bize yönden kaynaklanan bir eksi. Yoksa hız azalmış anlamına gelmiyor. Sıfırdan eksi V'ye matematiksel azalmış gibi görünüyor ama buradaki eksi yön göstergesidir. Buna lütfen dikkat edelim. Dolayısıyla burada hızda bir artma var. Biz hızda artmayı istemiyorduk. O yüzden bu da olmaz. Tekrarlıyorum bakın. Siz hızın sıfır olduğu yerden uzaklaşırsanız hızınız artıyordur. Nereye giderseniz, ister yukarı gidin. Bakın ister yukarı gidin şöyle, ister buradan aşağı gidin. Sen hızın sıfır olduğu yerden uzaklaşıyorsun. Kriter bu. Uzaklaştığın an hızın artıyor demektir. Bitti. Peki burada ne var? Dördüncü bölgeye gelelim. Dördüncü bölgede belli bir hız değerim varken hızım azala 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 tam olarak şuraya geldiğimde hızım artık sıfır. Bak sıfıra geldim, dikkat edin. Demek ki burada ne yaptım? Yavaşladım. O zaman bunu da alıyoruz. Bizim istediğimiz cevap neydi? iki ve dört. Ee, yavaşlamayı arıyorduk çünkü. iki ve dört de dört yazamadım. Ee, burada nedir? Zıt işaretidir. İvme ile hız. Ee, diyelim ki aynı soruyu ben bu sefer aynı işaretli, aynı yönlü olarak sordum. O zaman da hızlanma bölgelerine bakacağım. O da ne olacaktı? bir ile üç olacaktı gençler. Bunu da söylemiş olalım. Sekizinci soru. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın ortalama hızı nedir diye soruyor. Şimdi V ortalamayı biz nasıl buluyorduk? Ortalama hız eşittir delta x bölü delta t. Yani toplam yer değiştirmeyi toplam zamana böleceğiz. Peki yer değiştirmeyi nasıl bulacaktık? Öğrendik bunu birinci sorudan itibaren söyledik. Elinizdeki grafiğe bakıyorsunuz. Elimizdeki grafik nedir? Hızla zaman grafiği. Yani V T grafiği. Peki biz ne öğrendik? Hız zaman grafiği varsa elimizde bunun alanı, bunun alanı bana delta x'i verecek. O zaman hemen alan çalışmasına giriyoruz. Şuradaki alanı bulalım. Bakın şuradaki alanı bulacağım şu an. dört çarpı üç. Buradaki alan on iki. Dikkat edin, burası on iki. Sonra buradaki yamuk alanını bulurken, yani şuradaki alanı bulurken, yani herkes yamuk alanını bulmak zorunda değil, bilmek zorunda değil formülünü. O yüzden bunu hareketi şöyle parçalıyorum.
Bir burada yine dikdörtgen alanı ve şurada da bir üçgen alanı var. Önce burayı bulalım yine şurayı. Şu taradığım yeri gençler. Tam olarak şuradaki sarı olan bölgenin alanını buluyorum şu an. Nasıl bulacağım? Burası dört, burası üç. Ne yaptı burası yine? on iki. Bunlar metre tabi bu arada. Yer değiştirme olduğu için birim metre. Sonra şuradaki alana gelince. Bakın burada şöyle yapıyoruz. Şuradaki uzunluk on iki ile dördü çıkarttım. sekiz. Şurası ise altıdan üçü çıkarttım. Orası da üç. E buranın alanı nasıl bulunur? sekiz çarpı üç bölü iki. Çünkü bu bir üçgen alanı. sekiz çarpı üç bölü ikiden ne yapar? O da on iki metre yapıyor. Şimdi dikkat edin ne oldu? Şurada bir on iki metre. Şurada bir on iki metre ve şurada da bir on iki metre var. Bu hareketli toplamda otuz altı metrelik bir yer değiştirme yapmış. Peki bunu ne kadar sürede yapmış? altı saniyede yapmış. O zaman burayı da altı saniyeye bölüyoruz ve cevabımız otuz altı bölü altıdan altı metre bölü saniye olarak buluyoruz ortalama hızın değerini. Gençler, yani bilmiyorum tam olarak kavrayabildik mi? Hız zaman grafiği varsa elinizde mutlaka alttaki alan size yer değiştirmeyi veriyordur. A T grafiği varsa da oradaki alan size hızdaki değişimi veriyordur. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle sınavlarınızda şimdiden hepinize başarılar diliyorum.